Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün hayvan videoları izleyeceğiz. Bakalım ee, nasıl videolar çıkacak, nasıl komik videolar çıkacak, nasıl korkunç videolar çıkacak. Hepsinden var. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu adam hayvanı çağırıyor. Woo! <laughs> Ulan vallahi beklemiyordum ha. <laughs> Dikkatli olacaksın hacı. Bak bu çocuk cidden e, çok şanssız yakalandı ya. Bak bak, köpek memnun halinden. Şu an tuttuğu şey köpeğin götü. <laughs> Köpeğin yüze bak, halinden memnun. <laughs> Var ya, bu videoyu kesinlikle izlemeniz lazım. Harika. İyi bak. <laughs> Lan diyor ölmedim hala Gürkan diyor, Allah belanı versin. <laughs>
Holy shit. Ow, fuck!
Yemin ediyorum adamla aynı acıyı hissettim yani yaşamadığım halde.
Holy shit. Ow, fuck!
Bak bu video cidden güzel. Yani e, tırtırların nasıl kelebek olma anını ben izlememiştim. Bu videoda izlemiş oldum. Allah büyük ya.
Ne kadar garip ya. Vallahi var ya. Ne diyor bu? Ha bak. Ya yemin ediyorum bu sincap mı ne bu? Ee, bunun kadar üçkağıtçı bir hayvan yok ya. İnsan dostunun yani sahibinin e, dikkatini çekebilmek için Oscar'lık oyun yapıyor. Bak ölü taklidi yapıyor üçkağıtçı. Baba.
这实在是很无聊哎。那这样也行。
Büyük ihtimal hayvan şunu düşünüyordur. Ulan diyor e, sahip diyor sizin senin diyor ilgini çekmek için diyor yerlerde sürünüyor diyor. Şerefsiz diyor bir bak diyor şuradan kurtar bizi diyor. Gelen giden yok. Bak bu video e, ineklerin ot yiyor ya, o kedi için karınlarında sıkışan gazın boşaltma şekliymiş. Ve bu gaz yanıcı bir gaz. Artık metan gazı mı eten gazı mı artık ne gazı bilmiyorum da yanıcıymış bu arada. Adam bildiğin yakıyor ya. Bak bildiğin yakıyor. Allah helal olsun. Bilmiyordum yani cidden. İğneye batırıyor böyle havasını alıyormuş. Hmm. Garip. Bak bu videoyu izlemeniz lazım. Ya bu kedi o kadar e, tatlı ki yemin ediyorum şey gibi Ahmet, Mehmet, Ömer, Cabbar abi falan olur ya. Aynı onlar gibi bakıyor. Kaşlara maçlara dikkat edin. E, bu videonun şeyi şimdi kavgada benim ismim söylenince ben. Kavgada ismim söylenince ben bakışı. Öyle düşünün. <laughs> Allah'ın tipe bak ya. Alo diyor, selamun aleyküm Kenan abi diyor. <laughs> Bu da bu da artık e, şeylere nispet yapıyor. Sokak kedilerine nispet yapıyor sevişirken.
Aç lan kapıyı şerefsiz diyor. Daha herkes sıra var diyor. <laughs> Bak bu videoda kediyle köpeğin bildiğin oyun oynuyor ya. Köpek bildiğin tavuğu korkutmak için e, yol arıyor ve başarıyor da. İyi bakın. Bak bak bak. İyi dikkat et bak. Arkadan geliyor lan insan gibi lan. Ha oluyor. <laughs> Süper ya. Vallahi var ya süper ya.
Rips her stinger off into your
Bu da bak bu bilgi içerikli. Videonun içerisinde her şey var. Komik var, korkunç var, bilgi var, bilim var. Arılarının iğnelerinin nasıl çalıştığını gösteriyor.
flesh. Muscles continue digging and continue pumping venom long after she's gone. Here's what that stinger looks like close up. Here's what the tip of a stinger looks like. This is how it digs as it moves. It's made of three parts, a stabilizing rod down the middle, and two barbed digging blades called lancets. As those lancets move back and forth, pumps inside the venom bulb squirt venom into the wound until the venom sac up top is completely emptied out. Or the muscles give up, or the stinger jams and breaks, whichever happens.
Bak bu videoda acıklı. Şimdi Allah var. Sahip köpeğe haksızlık yapmış. İyi olmak kolaydır. Önemli olan adaletli olmaktır. Ya şu köpeğin üzgün yüzü kadar hiçbir köpeğe üzgün görmedim ya. Resmen acı çekiyor. Lan çok sevimli ya. <laughs> Yemin ediyorum var ya insan gibi üzülüyor ya. Şuna bak. Bu artık klasik bir video ama izleyin gene de. La var ya güvercin resmen bu Amerikan güreşlerindeki gibi adamın altından girip böyle şey yapıyor. Ters takla yaptırıyor bak. Oba.
<laughs> Bakın arkadaşlar, gene bir bilgi içerikli video vereyim. Şimdi ağaç kakanlar ağaçları e, delerken onun dilleri beyninin etrafını sarıyormuş ve böylelikle beyinleri hasar görmüyormuş. Hani neden böyle çok sert vurduğu halde beyni zarar görmüyor? Çünkü dili beynini tamamen doluyormuş. Öyle diyorlar. Yani anlatmaya gerek yok. İki tane sevimli hayvan. Oo, bak burada da artık vahşi bir video izleyeceğiz. Bir tane tırtırla akrebin savaşı. Sokuyor. Sokuyor. Zehri enjekte ediyor. Hoppa. Bu akrepleri kurbağalar yutuyor ha. Demek ki kurbağalar akrep yiyebiliyor. Başka videolarda gördüm. Öldü mü? Herhalde artık zehir etkisini gösteriyor. Ne öldü? Bak bu videoyu kesin izlemeniz lazım. Kesinlikle. Fil deyip geçmeyin. Bak fil bile ne yapıyor bak. Bak bak. Bak şerefsiz diyor. <laughs> Ya yemin ediyorum herkes ekmeğinin peşinde ya. Şuna baksana. Bu da bizim modern kedilerimiz. yirmi birinci yüzyıl kedileri artık böyle oynuyor. Eski kediler yılanla fareyle oynardı.
Bak bu, bu kedi de artık oyun, e, oyun oynamak istiyor sahibiyle ama e, on numara oyun oynuyor. Bak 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 bak. Sahibinin arkasından dolaşıyor. Sahibi onu bir atıyor. Hoppa. Allah diyor, sen diyor sen hayırdır diyor koçum diyor. Dur geliyorum diyor. <laughs> Dur bekle diyor. Bak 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 bak. Yok ya, her evde bir kedi köpek olmalı hacı. Bak bak atıyor bir de. Ula diyor şerefsiz bekle diyor. <laughs> Bak. Bu da bir nevi sosyal deney gibi bir şey. Sosyal deney diyorum yani, alaka. Köpeği eğitmişler. Sahibine düşkün, bak nasıl koruyor. Vermiyor. Ulan diyor dur sen nasıl vermen diyor. Sen diyor yaşlı başlı kadına nasıl yemek vermen diyor. Şerefsiz diyor. Dur bekle bak. Alıyor. Dur diyor bekle diyor. Şimdi hesabını göreceğiz senin diyor. Kenan, Ahmet, Cafer koşun. Bak bak bak. Bak bu da artık doğa videosu. Ee, iki hayvanı birbirine kırdırıyor. Kim? İnsanoğlu. Şaşırdık mı? Yok. Ekmek atıyorlar. Hacı e, belgesel çekerken, ya belgesel diyorum pardon, doğa yürüyüşü e, ne derler, Serengeti'de seyahat yaparken aklınıza ve hayalinize gelebilecek en korkunç olay kaza. Filler saldırıyor. Kocaman arabayı yıkıyor.
Get out, get out, get out, get on the car, get on the car, get on the car, get on the car.
Araba pert.
Yeah, everything has been burned.
Araba bitmiş ya.
这我是万万不敢相信的。
你家的床大不大？一个人睡怕不怕？如果你怕，可以找我，我保护你。
如果不是
Ya bu kedi bildiğin yavrusuna bildiğin insan gibi sarılıyor ya. Bak. Bak. Bak bak bak.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk, what
Bu da kediyle farenin dostluğu. Tom ve Jerry bildiğin ya. Bu adamın Allah yardımcısı olsun. Hayvana küfür ediyor. Hayvan zincirini kopartıyor bak. Diyor ki şerefsiz diyor, bak bak. Seni diyor göt herif diyor, bak bak çıkartıyor. Adam bitti. Bu iki köpek cidden e, iyi. İzlemeniz lazım. Sipariş geliyor. Sipariş alıyor. Adamın yüzüne kapatıyor. Bak.
Why did you open the door?
Kapıyı açtı. Adam kapatıyor bak. Sen şerefsiz. <laughs> Bak bu da bir aldatma hikayesi. Aşk-ı Memnu. Aşağıdaki kediye dikkat edin. Bak bak. Oh, bunlar sevişiyor. Keyfi yerinde. yedi yıldır diyor evliyiz diyor. Şerefsiz diyor. Çete diyor bir karar ver. Çete diyor bir karar ver. O mu ben mi diyor. Eve diyor Rus diyor kedi getirmişsin diyor. Şerefsiz diyor. Orospu. Orospu. Orospu diyor. <laughs> Kaçma lan diyor.
Wonder what these fucking toads are up to. Sup, toads?
It's the almighty Jerry.
Hey,
Jerry! We love you, Jerry.
What the fuck are you bitches doing, dude?
Me. We're not bitches, Jerry. Hey! <gasps> Richard, what have you done? Why did you do that? What were you thinking?
Fuck you, Jerry.
Richard,
The fuck? Do I have to kill all of you now?
No, Jerry, Jerry.
The fuck is your fucking deal, fam?
Jerry, no.
Seriously.
Ya bu, bu sincapın ağzından bunca şeyin çıkabileceğine inanmazdım. Resmen iki kilo fındık mı fıstık mı ne çıkıyor şuna bak. Şöyle yapalım. Daha bitmedi, dur. Daha bitmedi. Bak bak. Kedi bugün dağıtmak istemiş. Görelim bakalım dağıtıyor mu? Bak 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 bak. Adamdaki şerefsizliğe bak. Köpek anladı. Şerefsiz. Köpek resmen şerefsiz diyor bak. Şerefsiz. Bu ne oldu? <laughs> Hadi bak bunu anladım. Kediye bir sürü makyaj yapıyor. Takma kirpik takıyor. Arkadaş kediyi nasıl ikna ettin ya? Düşünsene klozete gideceksin. Tuvalete gideceksin. Tuvaletini yapacaksın. Diyelim ki içine bakmadan yapmak istedin ve içinde bu çıkıyor. Demek ki kamu spotu, tuvalet yapmadan önce içine bakın.
It snowed outside. You know what?
Bu köpek karda kalmış. Ee, anne neredeyse kamufle olmuş ama yaşıyor.
I don't even think it's that cold. I'm not even that cold right now. I'm actually kind of hot. I don't even know how people get cold out here. Like, I'm so hot. I'm gonna put some of the snow on me to cool down because it's not even cold. Ugh, I hate this stuff. I literally hate the snow. It's so gross. There's too much of this. I don't even know why.
Ya her canlı oyun oynamayı seviyor aga. Ben bunu anladım. İyi bak bak. Küçücük ördek nasıl yapıyor bak. Yani kısaca sen nasıl yaşıyorsan bir insan olarak ördek, yani ördekler de hayvanlar da diğer hayvanlar da aynı düşünce yapısıyla yaşıyor bence. Yiyor, içiyor, oyunu, oyun oynuyor bak. Tam buraya kadar.